Meariç Suresi ayet 37. Dağınık fırkalar olarak sağdan ve soldan. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hak olan Allah'ın ayetlerini okurken müşrikler dağınık fırkalar halinde sağdan ve soldan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin etrafında toplanmaya başladılar. Gayeleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i zemetmekti. Bir rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de Beytullah'ın yanında namaz kıldıktan sonra Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladı. Bunu duyan müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin etrafında halka halka ve fırka fırka dağınık bir şekilde toplanmaya başlarlar. Buradaki dağınıktan murat bunların kalplerinin huzursuzluğu ve birlik ve beraberlik içerisinde bulunmamayışlarıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah-u Teala'nın ayetlerini müşriklere karşı da okuyunca müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle istihza etmeye başlarlar. Diyorlardı ki eğer onlar yani Muhammed Aleyhisselam'ın dediği gibi cennete girecek iseler elbette biz onlardan evvel cennete gireceğiz. İşte bunun üzerine bu mübarek ayetler nazil olmuştur.